Selamun aleyküm. Güzel Aksaray. Silova diye geçen, Silova'nın arkasında bulunan küçük bir sanayimiz vardı. bin dokuz yüz seksende ben oraya başladım. O yıllarda şimdiki gibi gelişmiş bir sanayimiz yoktu. Biraz daha köhne, az esnafı bulunan ama güzel esnafları olan bir sanayide çalıştım üç yıl. Çatımız delikti. Yağmur yağardı, içeriye sular geçerdi. Ondan sonra biz oradan yeni sanayiye göçtüğümüzde cennete göçtük zannettik. bin dokuz yüz seksen üçten iki bin yirmi üçe kadar çalıştık. iki bin yirmi iki gibi, yirmi üç gibi biz buraya geldik, göçtük. Buraya göçtükten sonra da üç yüz metrekare dükkan aldık. Bu üç yüz metrekare dükkanın içerisinde nezih, e, geniş bir ortamda çalışıyoruz. Elhamdülillah burada emeği geçen bütün arkadaşlardan Allah razı olsun. Belediye başkanımızdan olsun, TOKİ'nin genel müdüründen olsun, devletimizden olsun. Yani burada çivisine emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Yani bize bu kadar geniş, huzurlu, nezih bir ortam sağladıkları için gerçekten minnettarız.